Arabayı niye viteste bıraktın ya? Baştan kural hatası yapılıyor arkadaşlar.
Efe bir anahtarı versene.
Araba viteste bırakılmaz. Ne?
Anahtarı versene.
Ama çalıştıramam.
Niye?
Biraz farklı çalışıyor abi.
İki Erhan bir Fatiha mı okuyacağız çalıştırmadan?
Gibi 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 gibi.
Hep mal varlığı acılarım.
Onu koyduğun zaman bu arabaya, bu araba bana mısın demiyor.
Bu araca göre.
Zaten üç sene arka arkaya rally şampiyonu olmuş bir araba bunlar. Bunda şu yolda mesela saniyeler içinde yüz seksen yaparsın bu arabayla.
Bu arada şey e, sene kaç? iki bin on beş on altı falan.
on beş on beş. Ben de böyle çalıştıracaktım.
Ama bak çalıştıktan sonra gazı çekmen lazım yoksa boğuluyor.
Benim kuzen geçen arabayı satmış. Beni arıyor. Abi arabayı sattım diyor. İyi hayırlı olsun dedim. Parayı aldın mı dedim. Yok diyor. Araba nerede diyorum. Müşteride diyor. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Abi akşam hesaba geçecek. <laughs> Araba nerede? Müşteride.
O şey film var ya bir tane.
Şey sen geç içeri geç.
O Yılmaz Erdoğan'ın bir tane filmi var ya, ondaki gibi.
Dedi ki saat beşte hesaba geçecek abi para dedi.
Geçti mi?
Geçti.
Sigorta bu arada sigorta araştırıyorum birkaç gündür. on beş bin sekiz yüz falan çıktı. Geçen seneye göre güzel.
Her o da senin canım puanını artacak ya.
on sekiz buçuğa kesmiş. üç bin lira düştü.
Ben en son altı bin liraya yaptırmıştım Temmuz'da.
Şu an S L X alırken büyük ihtimalle yirmi iki yirmi iki falan çıkar. yirmi yirmi iki çıkar.
Yok çıkmaz ya.
S L X'e çıkar abi. Risk teşkil eden gruba giriyor yani kuş serisi.
<laughs> İkinci araba aldığın zaman ikinci arabanın sigortası sıfırdan başlıyor.
Hani
O sen mesela senin puanın var ya.
tabii.
Hı hı.
Şey grup olayı
Puanın
Onu düzelttiler diye biliyorum ben.
falan var bir de.
puanın ona geçmiyor. Bilmiyorum, ben de en son Doğan varken öyleydi.
Çift arabası olanlar kendini belli etti.
Evet.
Hala çift arabam var, öyle düşünme. Renault istediğin zaman senin yani.
Ya sen sen var ya.
Bir de öyle düşün. Ne alıyoruz? yüz otuz bir. yetmiş sekiz model.
Vallahi geçen adam altı yüz seksen, altı yüz seksen istedi.
Düşünsene şimdi.
beş yüz verdim. En son beş yüz elliye ikna ettim. Bu sefer ben fazla verdim diye vazgeçtim.
Neye altı yüz seksen <laughs> istedi?
<laughs> Ege'ye altı yüz seksen istiyor. Ben beş yüzü.
Kaç model?
iki bin on yedi. Adamı beş yüz elliye ikna ettim. Adam satış verecek. Pazartesi. Ben vazgeçtim.
Ayrıca geçen gün yağmurlu hava, yağmurlu değil, yola su dökülmüş, sabunlu su. Bir deneyim dedim, o S L X videosu var ya hani hızlanıyor. Bir koydum şöyle bir önü pustu, bir daha bandım kaysın diye. Bayağı güzel kaydı yani, bir elli metre falan gidiyor, hızlanıyor.
Değil mi?
Video çekecektim ya, bir de aynı yoldan geçemedim. Çekeceğim ama bir gün.
Gaza basma, boş ver, boş ver. Benim araba da aynı kanka, değişmiyor.
A S D bir, A S D diye bir sistem var.
Yani Mustafa da iyi bilir.
Bilenler bilir. Hiçbir arabada yok dünyada. Birkaç arabada var. Kuş serisi
Ama Mustafa'nın arabaları genelde
Biz A B S'siz arabayla alıştık.
A S D olduğu zaman duruyor mu?
İşte önceden söylüyoruz duracağız biz ileride diye. <laughs>
Tembihliyorsun ha.
müsait bir yerde durur musun falan.
Müsait bir yerde duracağız diyoruz. Frene bir üç gün önce basıyor, sonra duruyor işte.
Onun
Senin arabayla benim arabanın arasında otuz sene var ama hiçbir şey fark yok. Yani fren sistemi aynı.
bu durur ya, ben buna güveniyorum.
Ya durur da
Pedal, pedaldaki hissiyat yeterli bence.
Durur da kaç gün sonra durur.
durur da şimdi biraz daha iyi duruyor. Taban genişledi ya lastikte.
Ben böyleyken sürdüm, öbür türlüyken sürmedim. Böyle.
Bir de ben bu ara düzgün gitmiyorum yolda.
Nasıl yani?
Gelirken arabayı çalmış gibi kullandım biraz da. Mustafa'yı <laughs> Mustafa'yı evden aldım.
Korktun mu? Korktun mu?
O bunda korkmuyor kanka. Peugeot'da korkuyordu o. <laughs> Yok bile.
Sanayide mesela bu sanayi yemekleri falan diyoruz. Sanayi tostu, ıvır zıvır. Siz ne yiyorsunuz? Usta olarak.
Vallahi usta olarak genel
Bunların orada bir tane tostçu var. on numara tost yapıyor.
Otodan ama.
Acayip tost yapıyor.
sen başka yere tost yememişsin demek ki.
Niye?
Kötü.
<laughs>
<laughs> Bulundunuz mu hiç Atatürk Otosanayi sitesinde?
Ben gittim.
Ben on sekizde mi bastık benim arabayı?
Sene kaçtı peki?
on sekizde basmıştım.
Biz onu oraya gittik değil mi lan?
Başaran mı orada?
Namiştein'e gitmiştim.
Namiştay.
Manyak.
Coilover'ın atası diyorlar o adam için bu arada.
Ya.
Senin var böyle bir anın?
Sana şey anlatayım. Bir gün bu arkadaş geldi arabaya zorla bindi. İşten geliyorum. Beni gezdireceksin yoksa ben bu arabadan inmem diyor. Lan in aşağı, yok inmem, beni gezdireceksin.
Araç ne?
İşte Clio vardı benim o zaman. O araba da elli binde miydi altmış binde miydi?
Clio Clio iki bin yedi miydi? yedi idi ha.
yedi idi yedi.
Şey.
Üçgen far.
İlk araba.
Sedan kasa X semboller yok mu? Arabanız biliyor musun? elli binde.
Makyajlı.
Tamam. Yuvarlak far değil de üçgen farlı. Evet.
Tamponları farklı sadece işte. Normal iki bin beş Clio'dan tamponu farklı.
He.
Bak.
Araba
Clio iki var. Clio iki faz bir var. Faz iki var.
bak. Araba hatasız boyasız elli binde. He.
Bu arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Gene kimi öldürdük?
Ondan sonra araba nasıl biliyor musun?
Ne? Nereden diyor? Bunlara denk geliyor. Bize denk gelmez.
Kapıcıdan aldım.
Beyaz beyaz bebek gibi araba beyaz ama öyle diğer Clio'ların bilmem neyin beyazı gibi değil. Süt beyazı böyle araba. Ondan sonra gerisi sende.
Bu yanlışlıkla bunu gördüm. Arabayı
Oraya doğru anlatmamız daha doğru olabilir.
yan
Ama bu arada şey e, sene kaç? iki bin on beş on altı falan.
on beş on beş.
Ya yani o civarda.
Bu arkadaş zorla arabaya bindi. Beni gezdireceksin. Akşam saat dokuz buçuk on. Ya in aşağı, yok inmiyor.
Promil?
İ, he?
Promil?
seksen yüz vardır en az. Ayakta duramıyordu. Neyse dolaştık dolaştık.
Öyle, öyleli.
En son şu alt tarafta ışıklar var. Işıklarda durdum. Arkadan ticari taksinin biri geldi bir koydu.
Olan yerde arabayı.
He. Ben aşağı indim. Bu arkadaş diyor ki lan ne oldu niye aşağı iniyorsun diyor.
<laughs>
Arabaya vurdular diyor. Lan ne güzel.
Hiç öyle bir arabanın arkasına <laughs> deseydin.
Hayır diyor ki ne güzel vurdular hiç hissetmedim diyor. Bu indi diyor ki lan adam diyor ne güzel vurdu diyor. Hiç ses bile çıkmadı diyor. <laughs>
Ha ama mesela kafamda bazı isimler var işte. Frencisi belli, mekanikçisi belli.
Ha, o ayrı canım.
Kaportacım sanayide değil.
Parça olarak e, eski araba parçası Kartal'da yok.
Yok. Yok. Benim arabamın parçası yok. Bir parçacı var. Cam açma kollarını falan aldım geçen gün arabanın. Hesabını öyle yap hani. Helal olsun, adamlar hala biriktiriyor, buluyor, saklıyor, satıyor.
Var canım. Anadolu'da daha çok.
Anadolu'da zaten zibil. Ben mesele İstanbul'da bulabildim.
Muğla'ya Mu, Muğla'ya git. Renault on iki Toros cenneti işte.
Bence Samsun.
Bence de Samsun. Samsun'a gidip bir cingan kasa transit alacaksın. Adamlar ne topluyor var ya.
Trabzon'da.
Terme kesmesi.
Terme.
Terme.
Adamlar yapıyor ya. Adamlar var ya.
Ford terme eşittir hani öyle.
Allah Allah.
Evet.
Trabzon'da Trabzon'a gittim ben. Dolmuşlar falan hep şeydi. Çaça böyle. Modifiye tampon mampon yapmışlar böyle.
Sen Samsun'a git de gör.
Orada dolmuş görmedim. Yani görmedim dediğim öyle modifiyeli görmedim.
Adamlar şeye kamyonete eğri takıyor anasını satayım Samsun'dan. İki buçukluk transite cingan kasaları.
Transitleri kesiyor o çingene kasaları, çekici yapıyor, otokurtarıcı yapıyor.
Aa.
Şunu biraz...
Benim o
Şimdi kardeşim bu araba kazalı değil ya şimdi mesela. Kazalı.
Ha benim önden kaza var mesela.
Ha ondan işte. Kaza durumunda araba biraz geri gidiyor, sen onu görmüyorsun. Bu orijinal komple bundan. Biraz araba eski ama kazası olmadığı için
Sen büyük ihtimalle Facebook gruplarında falan varsındır.
ya, ya bana bana Jet Mustafa diyorlar ya.
O Adana'dan bir tane adam satıyor. Doğrudur, denk gelmedim abi.
Ben bu arabaları konuşturuyorum ya, fark etmiyor.
Adana'da bir tane Erdoğan diye aldım, sığar dedi ama benimki uymadı mesela kazalı olunca.
Bak bununla şu yolda mesela saniyeler içinde yüz seksen yaparsın bu arabayla.
Yatırırsın diyorsun ha.
Saniyeler içinde fark etmez. Bak şu yolda. Rampa yukarı.
Senin için müsaitken abi bizi bir tur attırma şansın var mı?
Gel kardeşim gel. Attırıp.
Hadi bir. Abi bizi kırmadı bak.
Yok şu.
Kanka kontak üstünde biz geliyoruz birazdan.
Yok öyle yüz seksen
Birazdan geliyoruz.
Yok kardeşim yüz kırk falan yaparız ya.
Çok sürat yapmayın abi, sürat biraz bizi bozuyor bu arabalarda. Ben normalde zaten seksen doksana geçmiyorum çok benim için, değil mi?
Ya ben
yüz desek yüz yirmi desek yeter.
ya bu yatıyor normalde bu araba yatıyor da ben bunu biraz
Ama zaten ses olarak baksana abi.
bu yatıyor normalde. Ben bunu arada bir çıkartıyorum böyle usta. Orada bu işlerle uğraşıyorum. Uğraşmıyorum artık. Zaman bulamıyorum.
Ses olarak zaten baksana abi. Şu an doksan. Bizim için yeterli abi.
Ya şurada dur, döneceğim şuraya.
Tamam. Tamam yeterli abi artık. Abi yavaş. Kurban olayım.
Bana göre kardeşim.
Yok ben sana güveniyorum da abi.
Bir de bu çift boğaz ya, ben bunun boğazını birini biraz ısrar ettim yani.
Tabii neyse gelir uğrarım sana, işimi sana yaptırırım.
Kardeşim ben sana şöyle söyleyeyim, bu işi çok yapanlar var.
Ben kendim de yapıyorum.
Face'te de görmüşsündür.
Gördüm gördüm. Ben kendim de söküyorum takıyorum.
Ben biraz bu işleri zamanında bıraktım da ama işte kendi çapımda şu an yapıyorum. Bu arabalar bak kendin görüyorsun yani.
O daha kolay takılıyor.
Şimdi ben bunda ekstra başka bir oynama yapmadım yani.
Evet. Yok. Araba maşallah var.
Dereceli falan yok bu. Dereceli eksantrik falan yok bunda.
Bir altı kapak komple.
Yani bir altı kabak kendi bir dört eksantrik. Bir de bunun dereceli olduğunu düşün.
Ha bir de şey bir alt aşağıda aşağı alttan egzantrik ya. Doğru. Aynen doğru, alttan egzantrik. O yüzden hiç alta inmeden açmadan yani bir altı kapaktan bu iş çözüldüğünü abi.
Aynen öyle.
Sürate çok gerek yok abi. Zaten gidişini biliyorum arabaya ya.
Yorulmaz. Ben burada bir şey oldu.
Ben de Samsun'a gidiyorum geliyorum abi.
Bana mısın demiyorsun hani. Yolda da bırakmadı şu ana kadar.
Daha bu ayarına gelmedi, istediğin ayarda değil ha abi.
Yok yok. Bu yatıyor normalde şu an yatan araba bu. Bak bak.
Öyle gündelik kullandığın araba var mı?
Torku bu yani. Bak, araba yol istiyor bak. Bassan uzun yolda şakası yok yani.
Evet.
Ben bunu yüz seksen, yüz doksan, iki yüzde gördüm bol otobanında.
Şakası yok abi.
Ve araba hiç satmıyor maşallah vallahi.
Yok zamanımız olsa otobana falan çıkarız da. Ben şu an ayarlarını,
Bu benim için yeterli oldu abi. <laughs>
ben arabanın ayarlarını komple kıstım kardeşim. Hani biraz gitmesin diye kıstım yani.
Şu an araba sakin modda diyorsun abi.
Sakin modda, tasarruf modunda yakıt da yakmasın diye bütün ayarlarını kıstım. Biraz daha musluğunu bir, bir iki tur çevirsen, gaz ayarını falan nasıl aracın, kelebeğin ikincisini devreye soksan bu şu an tek kelebekte çalışıyor.
Anladım dediğini ha. Vanadan açsan direkt. Üzerinde Fairway'ler çift kelebek geliyor değil mi? Aynı bizim o eski Weber'ler gibi.
Birini ben, birinin ayarı var ya orada. Ayardan kısıyorum ben onu.
Hı hı.
Tek kelebek işte ikinci kelebek böyle çeyrek açıyor. Tam açtığı zaman bu araba zaten yola sığdıramazsın. Kasa, kasa, kasa hafif, motor çok güçlü, gidiyor.
Abi şu an zaten dur, durmuyor baksana dediğin gibi. Bayağı gidiyor maşallah var Allah. Allah razı olsun abi senden.
Ha bir de şunu söyleyeyim, bir de şunu söyleyeyim. Ee, krank da farklı. O da şöyle, o da Fairway'in krankı.
Pistonlar kol aynı.
Fairway'in pistonlar kendi orijinal.
Ha, o zaman yani sen bu arabayı bu ayara getirmek için motoru alıyorsun bir.
Tabii tabii. sekiz barda krank kullanıyorum ben sadece bunda. Yani krank her zaman bir artı.
Ben yüklemeyeyim etmeyeyim diyordum da şu an şu arabaya bindikten sonra büyük ihtimalle motor yaparsak seninle görüşürüz abi. <laughs>
Ben neden böyle yaptım? bir dörtte bunu yaptım. Çünkü yakıt yakması fazla. Yani ya, önemli olan düşük hacimlerde güç elde edebilmek.
Ya abi bir de şu var.
Tamam.
Bir de şu var. Şimdi
Adam bir altı yapıyor, bir yedi yapıyor.
evet.
Güç elde ediyor ama hani gerek yok. Hani bu sefer arabanın yakıtı artıyor.
Ya şehir içinde mesela bu araba İstanbul trafiğinde sana yetmeme şansı yok şu an.
Her türlü yetiyorsa fazlasıyla.
Kendi orijinal motoruyla ya bir rampada kalıyorsun, çıkacaksın çıkamayacaksın, çıkardı çıkmazdı kullandığın günleri.
Bende bir tane de yeşil Renault on iki var. O daha efsane. Ona dereceli eksantrik falan da koydum. yüz altmış sekiz. Yani onun şakası yok.
Allah abi tanıştığıma memnun oldum. Abi bundan sonra seni çok kesmez ama bir de bizimkisine bakalım istiyorsan.
Bak bakın kardeşim.
Dürbün göğüs biliyorsun zaten.
Bunlar yetmiş iki tane değil. Maşallah bunlar.
Geliyor. Gel. Radyatör bak. En bu. Bakınca biraz daha geniş duruyor ama
Bu, bu dörtlü galiba kardeşim bu ya.
dörtlü süper abi.
Bu dörtlü süper yani.
Dörtlü süper, ben kendim taktım.
Bu yeni kasa ama bak. Bunu yeni kasalarda kullanıyorlar.
Öyle mi diyorsun? O daha ince duruyor çünkü değil mi?
Kaleminkiler de dörtlü ama bu kadar kalem değil. Biraz daha ince bu yani.
Hmm.
Ondan. Ya bir de bu öne doğru uzuyor. Fan ondan sığmıyor biraz dedim.
Şimdi bu çok geniş olduğu için sen bunun önüne fan sığdıramazsın. Yani universal fanlar denersin ama biraz şu araya bir parmak sok.
Bir şey soracağım.
Parmak kadar boşluk kalır bunda.
Dediğini anladım. Selex fan sence Anadolu kasnağı koyup kendi fanını iptal edip Selex fan. Müşürü var çünkü yaptırdım bak.
Usta şimdi
Kaynattırdım.
işte ben genelde müşürü ben genelde müşürü
Tesisatı bile hazır.
Sobanı nerede?
buraya koyuyorum usta.
Kesip T boru yapıyorlar.
Ha burada da ha, T boru yapıyorum. Burada daha çok randıman veriyor. Orada biraz sıkıntı oluyor.
Anladım.
Orada yanılma payı oluyor. Hani çünkü oraya kadar soğumuş oluyor zaten.
Orada soğumuş oluyor çünkü biraz. Oraya bir kör tapa çakıp oraya koyacağım.
Ben genelde buraya koyuyorum onu. Burada daha randımanlı oluyor.
Termostat var yetmiş beş var.
Onun dışında e, buraya bir tane Anadolu kasnağı taktığım zaman, bir tane plastik fan taktığım zaman zaten yeterli.
Keser sen diyorsun ha trafikte.
Her türlü keser. Hararet yapmaz. Hani elektronik fan falan takıyorlar ama bence hiç gerek yok.
Tamam öyle deneyeceğim abi.
Neden gerek yok? Çünkü boşuna aküden yiyorsun. Aküden yediği zaman arabanın gücü de düşüyor.
Aynen öyle.
Ateşlemeyi daha eksik yapıyor.
Evet.
Zaten bunlar eski blok ya. Bu bir üç, bir üçün eksik.
bir üç, bir üç. bir üç. Zaten bizim kronik biliyorsun üst kapaktan yağ kaçırma falan. Daha motora gelemedik yani. Yeni yeni topluyoruz arabayı ufak tefek.
Ya bu yağ kaçırma olayı aslında kronik diyorlar da değil aslında ya. Şellak sürmüyorlar. Şellak diye bir madde var.
Shell şey şöyle ufak ilaç yeşil ördek resimde biliyorum. Shell'a koyduğun zaman buna kesiyor diyorlar, onu duydum.
Şellak süreceksin, bir de çelik conta kullanacaksın bunda.
Çelik
Yani L P G dayanıklı olsun diye çelik conta kullanacaksın.
Sen bunu alsana ben sıçayım.
on numara olur usta. Zaten bu seksen ikiden sonra bu blok değişti. bir üçlerin bloğunda biraz daha burası yok.
Tabii bir dörde geçti ondan sonra.
Aynı bir üç olarak var ama burası da karpuz var. Burası ovaldir.
Onu bilmiyordum. Onu şu an öğrendim.
Bu biraz bu biraz daha eski modelleri. Bak yağ filtresi büyüktür bunlarda.
Tabii büyük tip filtre kullanıyorum. Örnek yağ değişimi yapacağım zaman da küçük tip bir dört filtresi hayatta takmam.
Bu ateşleme sistemler de pek randımanlı bir sistem değil kardeşim.
Mako'yu ben şöyle duseller vardı. Dusellerin platin meksefesi gitti. Evin önünde araba bıraktı kendini. Bak bu arada araba o kadar sadık ara, araba ki sekiz yüz kilometre yol geldik tık demedi. Evin önünde çalışmadı araba.
Ustam bu kaç model bu araba?
yetmiş iki.
yetmiş iki model mi? Ee, T S diye mi geçiyordu bunlar?
Yaşına göre T L. Bir T L'si var, bir T S'si var.
T L diye geçiyor. Ha, T L model. Bunların T S modellerinde dereceli eksantrik var.
Dereceli Weber çift boğaz karbüratör.
Bunda yok.
Bunda yok, aynen öyle.
Ya buna dereceli bizim Hümer Şaf diye bir çalıştığımız eksantrik firması vardı eskiden.
Onlar da devir saati koymuş. Bunda kısmış.
Bunların birebir eksantrik üretiyor. iki yüz altmış sekizi var, iki yüz seksen altısı var, üç yüz on ikisi bile var, üç yüz on altısı dahi var. Onu koyduğun zaman bu arabaya, bu araba bana mısın demiyor.
Bu araca göre.
Zaten üç sene arka arkaya rally şampiyonu olmuş bir araba bunlar.
E tabi canım ya, bunlardaki bak direksiyonda mesela normalde kare bir logo var.
O Renault'un üç sene peş peşe rally'de şampiyon olmasına özel bir logo. Normal Renault logosu değil.
Evet kardeşim, senin araban da zaten orijinal yani.
Kasa orijinal, değişen falan yok. Bir önden darbesi var. O kadar.
Ya bu modelde bu kadar temizini zaten piyasada bulamazsın. Tamam var ama diyorlar hani bu araba orijinal diyorlar ama birçoğu zaten yapılmış araba, toplanmış araba.
Evet.
Ben ona inanmıyorum.
Evet abi. Bu da bir boya yemiş. İnce içi dışı yapıldı ama o kadar olur zaten. Yaşar normal. elli üç yaşında baktığın zaman.
Ya o kadar olur yani. Tabii ki arabanın yaşına baktığı zaman olur yani. Bir de bu beyinler usta randıman vermiyor, bilgin olsun.
Neyi? Merkezi mi diyor?
Bunu Bosch diye satıyorlar ama bunlar gerçek Bosch değil.
Ana fren merkezini kendim değiştirdim. Boş aldım. Pedal şu an bayağı ileride tutuyor.
Onlar işte Bosch marka ama eski Bosch'lar gibi değil. Burası sivri olanlar daha randıman veriyor.
Eskisi üzerinden çıkan öyleydi ve pedal inanılmaz daha sertti. Bariz şekilde.
Bak bunda yağ eksilmiş mi? Var. Yağ şu an var.
Yok, kaçağı yok. Herhangi bir şey yok ama dediğin gibi pedalın hissiyatı bu boş ana merkezi taktıktan sonra fark etti. Zaten normalde bunlarda bu arada şey yok. Bilirsin sen de abi.
Ben bunları tavsiye etmiyorum ama ya. Ben bunları hani
Adı nedir? Ee, Westinghouse yok ilk çıkan faz birlerde.
evet.
Arkada da mesela Toros'un şeyi var, dingili var komple. Normalde bunların dingili farklı.
Dingili farklı bunlar.
Kaliperlerin ama fren balataları yok. Çakma yapıyorlar. O yüzden motoru dediğim gibi biraz daha beni götürüyor ama götürdüğü zaman, gittiği zaman
Ya bir üç Solex karbüratör var bunda.
hangisine yanarız peki? İkisine birden.
İkisine birden yanarız.
Mustafa abi gün değerlendirmesi yapacağız şimdi. İlk başta normalde planımız normal oturmaktı zaten. Öyle klasik her zamanki gibi.
Evet.
Sonra Mustafa abiyle tanıştık. Jet Mustafa abiyle. Bizi bir, bir tur attırdı. Hızlı bir tur. Toros'uyla. Sonrasında Renault ile polislerin fotoğraf çekinmesi. Bizim arabayı yıkamamız.
Yeter artık amına koyayım. Eve gidelim ya.
Yani bugün dozunda mı?
Dozunda yeter. Fazlası zarar.
Hazır mıyız bu sese?
Ne için? Hazırım ben. Tamam lan yapma bunu.
Hani hazırdın? Hani hazırdın? Gel buraya gel.
Anahtarı al işte.
Bir şey olmaz, kim çalacak abi?
Kapı kilitlemesin.
Birader çok çok ses çıkartıyor.
<laughs>